Ya şu ekranı bir döndüremedim ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu oyunda kumarhane yerini buldum. Kumarhaneye gideceğiz ve size göstereceğim. Şu an ben oynatmıyorum karakteri. Kendi kafasına göre oynamaya başlayacağım. Önce bisikleti mi alsam acaba? Yok yok, kaykayı daha alacağım. Durun bir saniye. Gideceğimiz yer arkadaşlar şurası. Size ben yolunu göstermek için şuraya gideceğiz bakın. O yüzden köprüden geçmemiz gerekiyor. Hızlanalım. Ya şu kaldırımlara çarpmaktan bıktım ya. Bakın bakın bakın, şu arabayı alabiliriz. Yardır. Evet, onu keseceğiz. Evet bakın, ben bu arabayı çok iyi kullanıyorum. Adamın arabasını çalalım. Valizim İstanbul, ben evlenirim, kanamam dol, iş güç. Arkadaşlar peşimde polisler de var. Aksiyona girdik yani, askeriyenin önünden geçeceğiz. Biraz uzak bir yer. Polis var burada. Polis bana girmeye çalışacak. Evet bakın burada son gaz baba, salla salla. Evet, doğru yöne doğru gidiyoruz arkadaşlar şu an. Şu bakın kırmızı şeyin olduğu yerler. Şu ilerideki pembe şey yer, şeyin orası. Bakın buradan buraya gidiyoruz. Sonra buradan arabayı buraya çekiyorsunuz. Buradan da girebilirsiniz. Şu yolun olduğu taraftan da. Bakın polis. Kumarhanenin önünde. Bir de kumarhaneye gidemiyoruz ki polislerden.
Efendim?
Bir yere gidelim dedik. Yanlışlıkla bir şey patlattık. Arkadaşlar neyse. Bakın şu kapının olduğu yer. Siz bu kapıdan ışınlanabilirsiniz direkt. Kapıya tıklayıp ışınlanın, neyse. Ben size bu arabayı ne kadar güzel kullandığımı göstereceğim şimdi. Ejderhası.
Görüyor musun ne biçim drift yapıyor? Ama abi kendisi önemli işte. Bakın burası askeri. Askeriye girmeyeceğim, direkt saldırıyorlar. Arabalarını alsak bile direkt bütçemiz oluyor. Hayır. Ben hırsız niye bana saldırıyor? Görüyorsunuz beni ne kadar fazla drift attım. Polis var diye oraya kırdım ha. Lan polis arabanın önüne atladı. Vur. Yakalandık. Hayır. Ben şu an bıraktım. Arada bir kendisi takılı kalıyor bu oyun arkadaşlar. Bakın şu var ya, bu çok yavaş gidiyor. Çekil. Hadi neyse, bay bay.